Luli.
Haydi koy kafanı yastığa. Pek çok hazine var bu sandıkta.
Bir resim işte
ve bilmece. Buradaki ağaç kulübede. Bir, iki, üç, hadi gelin böyle çılgınca eğlenmeye, bütün gün gülmeye ve şarkılar söylemeye.
Nana'nın kulübesinde sen de gel eğlenmeye. Burada herkes eğlenir.
Bir yaprak yeter bize ya da bir tüy. Bütün palamutlar etrafa dökülür.
Nana'nın resimleri muhteşem. Bütün hayvanları çizer.
Bir, iki, üç, hadi gelin böyle çılgınca eğlenmeye, bütün gün gülmeye ve şarkılar söylemeye.
Nana'nın kulübesinde sen de gel eğlenmeye.
Burada herkes eğlenir.
Ay çok güzel.
Nana, Nana, biz göle gideceğiz, biliyor musun?
Evet, evet. Hemen gitmek istiyoruz. Evet.
<laughs> Nereye gideceksiniz? Göle mi gideceksiniz?
Evet, evet.
Ay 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 canlarım benim. Gitmek istediğinizi çok iyi biliyorum ama fazla zamanımız yok. Yakında hava kararacak ve göl de çok uzak. Şimdi yola çıksak bile oraya ulaştığımızda yatma vakti gelir.
Oo. Göle gitmek istiyoruz.
<laughs> Biliyorum, biliyorum. Bakın ne diyeceğim. Göle gitmiş gibi yapabiliriz. Tamam mı? Neden göle gitmiş gibi yapmıyoruz? Ha çocuklar, hadi bakalım. <laughs> Hadi benimle gelin. <laughs> Tamam, göle doğru yola çıkacağımızı düşünün.
Rol yapacağız yani?
tamam Evet, işte simitleriniz burada.
Oo.
Tamam mı? Bu seninki Sophie.
Aa, göle.
Evet, bu da seninki Nipi. Pekala, ben şimdi sepetimi de aldım. Evet, işte gidiyoruz. Bir, iki, üç ve işte göldeyiz. Sadece rol yapıyoruz. <laughs> İşte su kenarındayız. Göl hemen önümüzde, görüyor musunuz? Suya bakın, masmavi. Hadi bakalım, hadi oyun oynayalım. Aa, su neredeyse ayaklarımıza değecek, görüyor musunuz çocuklar? Ay, ay, çok soğuk. Ay, hadi bakalım siz de ayaklarınızı suya sokun. Çok soğuk, öyle değil mi? <laughs> Neden biraz yüzmüyoruz çocuklar? Hava ne kadar sıcak değil mi? Ha, suya girmek bize çok iyi gelecektir.
Girelim.
Hadi bir, iki, üç. Hop. <laughs> Ben suya atladım. Ay, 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 çok güzel. <laughs> Nipi, hadi sen de atla canım. <laughs> Ben yüzüyorum, yüzüyorum. Suda yüzmek ne kadar güzel bir şeymiş böyle. <laughs>
Hey, bakın ben de yüzüyorum.
Ben de yüzmek istiyorum, ben de
Gölde yüzüyorum.
Hepimiz balıklar gibi yüzüyoruz. Şimdi izleyin, size balık taklidi yapacağım. Bakın.
Biz balık olduk.
Blup.
Yop, yop, yop. <laughs> Hmm, çok güzel balıklar. Evet ama artık sudan çıkma zamanı geldi değil mi? Aa, hadi bakalım. Şimdi şimdi silkelenelim. Aa, hadi bakalım böyle. Evet evet evet. Evet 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 bu kadar yeter. Şimdi de havluyla kurulanalım ve ısınalım. Hadi bakalım, evet, kurulanın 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 kurulanın. Aa, eve dönmek ne kadar güzel değil mi? <laughs> Şimdi size bugün yaptığım resmi gösterebilirim. Ay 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 ay. <laughs>
Büyük anneler dikişi çok sever. Ama benim canım boyaları ister.
Alırım fırçamı, bir de yedek fırça. Batırırım palete, başlarım resmime.
Her çizgi mükemmel, her nokta çok güzel. Sen resim çizersin, beni mutlu edersin. Ne resim yaptın? Ne olabilir acaba? Neler çizdin Nana?
Sabredin ve görün. <laughs> Size bir bilmecem var çocuklar. Gökyüzü kadar mavidir. Hayat dolu ve bazen çok derindir. Kıyısında çoğu zaman yemekler yenir. Peki bu resim nedir?
Ne olabilir?
<laughs> Göl resmi
Maviymiş.
Ha, bilmiyorum, bilmiyorum.
yaptım.
Ne acaba, ne acaba?
<laughs> Evet işte bir göl.
Aa, göl resmi. <laughs> Aa, göl.
<laughs> Yarın gerçek gölü görmeye gideceğiz.
Yaşasın, harika.
Ha, harika.
Ama şimdi akşam yemeği vakti geldi çocuklar. Hadi
Yemek,
Aa, yemek, yemek
afiyet
yemek, çok
yaşasın.
olsun.
Çok acıkmıştım zaten.
acıkmıştım zaten. <laughs> Harika olacak.
<laughs>